Beraber B-Link'ten oyunu açmaya çalışacak. Şöyle bir kısaya baktı. Drone'uyla beraber. Bu arada Kelox B tarafından Taret'te şu an bir fight'a girecek. Power'a kaçmıyor fight'tan ama şimdi çıkabilir belki, dikkat etmesi lazım. Easy bu arada çok hızlı markete kadar geldi. Taret'i duydu ve onu çok iyi bir şekilde kırdı.
Easy içeriye doğru hareketlenecek. Kelox nerede olduğu belli, bir smoke kullandı. İyi hasar verdi. Pazardan gelen oyuncu.
Çok güzel be.
Yakaladı. Entry bizim lehimize geliyor. B site içerisinde savunma oyuncusu yok. Yine karanlık örtünün içerisinde kaldılar. Rahatlıkla bu site'ı kontrol altına alacağız. Ve 4 ve 5 retake oynayabiliriz. Golden Mert Brave'i yakaladı şimdi. Biraz sıkıntı, dikkat edelim.
4 ve 4.
Erken çıktılar smoke'tan. Beklemediler post oynamayı.
Paranın canı az.
Power'a 40 canla beraber main içerisinde Ras.
Paranın bir kill alması lazım. Helal lan Batu.
Nuki'yi yakalamış. Bu önemliydi. Şimdi Power'a biraz o smoke'un geçmesini bekleyecek ama bu arada kaçırabilir yanından rakiplerini.
Hiç bakmıyor.
Çok iyi arkalayacak. Yani eğer oraya doğru bir tane alarm bot geldi bu arada Avova.
Bakmıyorlar. Alarm bot attı.
Güzel bir uzak mesafe çatı. Easy'nin yardımı var. Power arkadan.
Ah.
Mixwell vurmuş yalnız son Ras
Nice lan Ras.
Nice.
bitirdi.
Nice.
3 kill ile beraber Ras round'a damgasını vuran oyuncu oluyor ve Papara Supermassive Blaze çok iyi bir başlangıçla beraberdi.
Çok iyi, 7 canı kalmış ha. Güzel güzel güzel.
Bind de bıraktığı yerden Asant'ta devam ediyor. Klasik o mesafeden çok tehlikeli gerçekten. Operatör gibi çalışıyor neredeyse. Şimdi Turko adım adım geldi.
Çok canım Odin gibi.
Güzel bir kol attı önce Turko. Aslında Dingi yedi ama çok iyi ama fakat Nuki'den canını dolduramadan hemen bir takas gelmiş.
Nice.
Şimdi Nuki'yi
Nice.
Güzel oğlum.
Rasta buluyor bir şekilde.
Tamam, vermeyin artık kill.
Kelox'tan güzel bir headshot var. Haritanın diğer bölgesinde Power'a.
Nice oğlum Ras.
Çok güzel be Batu.
Helal lan Batu.
Son kan isim Kelox olacak. 7 can. Hemen market tarafında zaten Easy hazır ve Easy bu süreyi
Nice nice nice
Helal.
kaçırmadı.
nice nice.
Ve Supermassive Blaze 2-0'a ulaşıyor.
Güzel güzel.
Bir dash atacak Easy girdi smoke'ların içerisinde ve bu noktada hiçbir savunma
Bonus oynuyoruz. Tehlike.
Ama da alırsak var ya Rauf diyorum Uğur.
oyuncusuyla karşılaşmadı. Power'a kısadan rahatsızlık veriyor. Elinde Şerif var.
Ha kanka söyle.
10 numara işte.
Site birlikte çok daha temkinli hareket etmeye
Tadından yenmez kanka. Rauf.
Aynen öyle kanka.
çalışıyoruz. Bu karanlık örtünün etrafında dikkatli olmakta fayda görüyorum. Brave yakın mesafe. Bir buz açacağız. Side kontrolü bizde. Temiz bir 5'e 5.
Ya çok rahat aldık bu arada. Yani neredeyse hasar bile almadık. O yüzden avantajımız gayet iyi durumda. Sadece timinglere dikkat etmemiz lazım. Her oyuncunun birbirinin arkasını koruyor olması lazım.
Hadi oğlum izle. Bir tane bırak oradan.
Arkada yine bir power lurk'ü var.
Flash'ımız yok ya, o kötü.
Aksa'dan doğru bir timingle beraber Avova yakalayabilir mi belki de diye bakacağım ama hayır.
Onlarda onun flash'ı var.
A main'de kalmaya devam edecek o da. Şimdi Mixwell gelmeye başladı. Nuki bu arada Easy'yi yakalamış.
What the fuck?
Mixwell ikinci kill'i de alıyor.
Ne oldu lan?
Nuki'den bir kill daha geliyor.
Helal oğlum.
Nice.
Turko Power'dan cevaplar var ama Koldamenta
Bitmedi, devam.
Helal lan.
Devam.
Nice.
Turko bir tane daha vurdu.
Turko.
Ras bitirdi.
Let's go!
Let's go.
Bu bonus roundda da çok iyi ve iki tane silah kaçırıyoruz.
Turko. Turko Spectre'la neler yaptı?
Yani o kadar rahat verdiler ki de site'ı. Karan ya bu büyük bir risk aslında.
Ne oldu orada ya? Bir an gitti geldi
Ama
Abi lütfen Turko'nun
anasını.
Oğlum
kovundan
kaybettikleri round tamamen
yok
izleyelim ya.
hayal kırıklığı.
etti çocuğu.
İnanılmaz bir retake başlattılar bize.
Lazım biraz.
Hiç kesmiyoruz bu arada. Baskıyı
Evet yani yayını
Offline'da yaparlar da.
arttırmaya devam ediyoruz.
dodge'luyorlar.
Çok önemli. Easy.
Oy!
Yani böyle bir entry yok.
Oha.
Görür görmez kafayı hemen headshot'ı gönderdi.
Sineği gözünden vurdu ya.
B tarafını açtı.
Çok iyi vurdu lan.
Buraya bir reaksiyon var G2'dan.
Jet mi diyorsun ya?
B'nin kalabalık olduğunu anlamamız gerekiyor bir süre sonra.
Drone da geldi kısadan.
Bu arada bir oyuncumuz işaretlendi.
Mixwell'i biraz daha üzdük ya şu an.
Aldığımız kill'den sonra çok acele etmemizi gerektirecek bir durumda söz konusu değil.
Tweet'in hakkı veriliyor ya.
Çok fazla süremiz var.
Harbi
Bu süreyi
Harbi veriliyor şu an.
Ama kanka öyle iğneden bakarsa iğneden de vururlar.
Onlar tekrar haritaya yayıldı. Kelox B tarafında bir kill çıkartıyor ama karşılık çok çabuk
Aynen öyle oğlum izi.
Helal lan.
geldi.
Devam.
Tertemiz.
Burada da izini çıkardığı kill var.
Ah.
Ras bu kill'i kaçırdı belki ama öncesinde
Batu adama doğru sıkacaksın abi. Devam.
3 ve 2.
Kelox'u düşürmüştü, hatırlayacaksınız. Devamında Sage'in yerini biliyoruz.
Ona kill vermeyin.
Orada zorlamaya çalışıyor.
Ona kill vermeyin.
Nükye üstüne gideceğiz. Geriye doğru çekildi. Site bizim ama silahlar onların olacak. Düşürdüğümüz Vandallar.
Evet, dikkat edelim. Nükle'ye büyük ihtimalle silah kalmayacak. Çünkü çok uzakta diğer silah. Onu almaya gitmeyecektir diye tahmin ediyorum. Yani 2 vs 3 çok çok garanti bir round değil. Bizim için biraz dikkatli olalım. Özellikle de Avova'da da ve Nükle'de de armorlar var. Aim punch yemeden iyi bir fight'e girebilirler. Nükle yavaş yavaş geliyor. Şimdi Heaven'dan pikleyecek, paranoyayı hazırladı, gönderdi ama burada Power'dan ilk kill gelmiş.
Ne diyorsun?
Avova'dan güzel bir spray transfer
Oha.
Oha.
ama Clutch'ların
Avova.
Oğlum çok korktum lan.
efendisi Turko yine orada ve hata yapmadı.
Avova.
Manyağa
Böyle ne güzel çevirdi
İyi
döndü ha.
öyle.
çevirdi diğerine lavuk.
Yani.
Avova'yı tebrik ediyorum.
Yalnız Rauf 5 dakika önce şey demişti.
Güzeldi. Fakat
4-0'dayız.
Bırak kanka Odin'i yere.
bu Odin'le hızlı bir şekilde başlayacak. Tarıyor, tarıyor,
Kolda sus kanka.
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
isabet gelmesin. Gelmedi de şu aşamaya kadar ama Power'a karşılıklı takas olduğu için hiç fena değil.
Oh.
Ras ultisini aktif hale getirdi. İçeriye girmeye çalışıyoruz. Yine oyuncumuzu ayağa kaldırdık ve 4 ve 5 kişi avantajı bizde.
Güzel. 5 v 4.
Drone da geliyor. Mixwell işaretlendi mi?
Hayır. Ama geri kaçmak zorunda kaldı. Şimdi tekrar çıkıyor Smoke'tan. B'yi kalabalık hale getirecekler.
Çeviririz oradan, çeviririz.
Sesi verdik.
Entry aldık. Biz 6 kişilik hücum yapacağız. Hemen oradan çıkmamız lazım.
Bir fake mi yoksa bir anda?
İz zaten bir yandan hemen canını dolduruyor Turko'nun heal ile beraber.
Aa, Paranın ultisi var ya.
Hiçbir şey olmamış gibi round'u bir resetliyoruz. Sıfırdan başlıyoruz. Oyunu A'ya çeviriyoruz.
Aynen öyle. Yeni silah alın abi.
A tarafında zaten çok info olan bir G2 yoktu.
A'ya gidiyoruz. Güzel.
Oyunu böyle oynamak lazım. Tertemiz, sakin, kontrollü.
Güzel olan ne biliyor musun? Power'da bir tane tecrit var.
Tertemiz bir tecritle girildi, kuruldu.
Bu tecrit bizi çok rahatlatabilir.
Post plant oynandı.
Easy'de bir tane ulti var. Bunu da söyleyelim. Diğer yandan Mixwell, Nuke ve Koldamenta ultilerini bu round içerisinde aktif hale getirebilirler alacakları killlerle.
Fake atıyoruz sanıyorlar. Ayrı take'e bırakıyorlar. Tatlı. Devam.
Bu yüzden bunları hesap etmemiz lazım. Ben doğru bir tercihte bulunduğumuzu düşünüyorum.
Evet.
B'den entry aldık, A'ya gidiyoruz.
Zınk.
Tecrit bizi çok rahatlatacak. Belki rotasyon erken gelecek A'ya. Ama site içerisinde alacağımız kontrol çok çok kritik. Avova'nın kısa da olduğunu anladık. Bu tecritle birlikte smoke atılacak ve buradan geçeceğiz.
Daha da kaçması lazım zaten. Spray bıraktığı anda koşmaya başlayacağız. Heaven'daki oyuncuya dikkat edelim.
A1'i.
Arka, arka, arka.
Aha, bekliyoruz
Arkada bir alarm bot var.
Onu bekliyor, onu bekliyor, onu
onu.
Yapma.
bekliyor.
Batu.
Yapma helal be.
Nice.
Aim olarak da oradaydı.
Tamam.
Hata yapmadı.
Lan vuramayacak sandım.
Adam avantajını, kişi avantajını 2'ye doğru çıkarmış durumdayız.
Korktum vallahi diyorum, korktum vuramayacak.
5 ve 3.
Russ'ın canı tekrar dolduruluyor Turko'nun heal'ı ile beraber. Şimdi Koldamenta elinde bir Odin var. Tecrit'i geldi. Mixwell'den bu çok iyi olmadı.
<laughs> Kapat lan
Geri kaçacağız ama
Çok güzel var.
oyunu.
Power'a gitti.
Güzel.
İkiyi de vurdu.
Kapat lan oyunu.
Orada tecrit de patlatacak şimdi tek başına.
Helal lan sana.
Power'a bu roundu alınamaz hale getiriyor.
Oğlum. Sen ya.
Yeniden Avrupa'da Power'a 5-0
İstiyorlar, istiyorlar Berlin'i. Geliyor Berlin, geliyor.
Şipirdi.
yaptık. Power'ın bu görüyorum.
<laughs>
Kredilerimiz henüz çok fazla değil. Bir roundu kaldırır ama maçın devamını da düşünmekte yarar var.
İzzet. İki tikil oğlum. Tak tak.
Easy.
İzzet'le lan İzzet.
Ortada bekleyecek. Mixwell hemen sağda. Wallbang'ler çekti onu.
Nice Turko.
Mermiler mıknatıs.
Helal lan.
Nice. Bu bir.
Nice oğlum.
Bu bir.
Bu noktada ultiyi çok güzel kullandı.
Tık oraya bir tane. Oh.
İki tane açılış killimiz var. Eko'ya karşı bu tarz başlangıçlar hoşumuza gider.
Evet, Koldamenta kısada, diğer oyuncular midde ve B tarafında.
İzinin bir kili daha var ya.
Yine Papara Supermassive Blaze çok kontrollü. Herhangi bir şekilde Hızlı oynayıp işi kaosa sürüklemek istemiyor.
biter ilk yarı.
O smoke'u da bekleyeceklerdir. Sonra B'ye gideceklerdir. B tarafında sadece Avova var.
12 kilo oyun biter.
Hemen main tarafında şimdi yan yol tarafına doğru geldi. Orada güçlü bir açısı var ama oraya cross'tu zaten. Birçok oyuncumuz var. Geri çıktılarla herkes bakıyor ve easy.
Bu da iki. Hadi eyvallah.
Bir tanesini zaten.
Daha da alamaz İzzet.
Tekrar side tarafını açtı. Spawn'a doğru gidecek.
Yok, yeter bu kadar.
Nuki Market içerisinde.
Daha da alamaz.
Koldamenta yavaş yavaş yanına doğru geliyor ve 6.
2-1, 2-2 oldu kanka işte, daha ne istiyorsun?
rounda doğru gidiyoruz.
Kanka bir tane daha vursun lan.
Müthiş bir oyun. Müthiş bir dominantlık.
Gerek yok, gerek yok.
Kafasına çıkaramıyor G2 oyuncuları.
Kanka diğer çocuklar da frag alsın ya salak.
Gerçekten bunun da karşılığında her şey yolunda gidiyor. Yani Bind haritasını 6-0'la kapatmıştık Karahan. Seri olarak.
Elisab'ı unuttun mu?
Şu an bir 6-0 daha alıyoruz.
Unutmadım oğlum. Elisab feda olsun amına koyayım.
Yani böyle bir şey yok.
Yeter ki Berlin'e bir Türk takımı gitsin
Attı, attı.
Ve
artık.
Oldu lan.
Easy'nin bu üçüncü ulti kill'i oldu.
Allah Allah.
Ya.
Mükemmel, mükemmel. Bu anti-eko bize ilaç gibi gelecek.
Yabancıya da gitmiyor kanka biziz ya.
Zaten
Birini kazanamadılar.
<laughs>
Hatta eğlendiler amına koyayım elemelerde.
Taret'in arkasında Mixwell var. Orada güzel bir oyun.
Ay.
Vurdurmayın lan
Çok güzel oturmuş lan.
Mixwell güzel bir headshot daha. Tek tek çıkıyoruz.
Spot'a bak.
Evet, güzel takaslar geldi.
Spota bak amına koyayım.
İki tane B tarafından.
Çok yani
Koldamenta orada. O da hemen yani
Call of Duty oynuyor sanki.
ılık bir spot ama ya.
iyice resmen crosshair'ine oturdu
Çok iyi lan
Süper.
Koldamenta ama Türko yine orada.
Nice oğlum. 2 ve 2.
2 vs 2 bir şekilde
Tokat.
Yine deliğinden.
getirdik.
7-0'ı istiyoruz. 7-0'ı istiyoruz. Kelox operatörle mi oynayacak?
İsteri aldık bile.
Yerden bir tane
İstemeye gerek yok.
Yok mu 13-0?
rifle alacak mı gelirken bu kritik.
Şansları yok. Bak 12 dedim ben.
Orada bir duvar parçası var. Onun üstüne çıkabilir mi? İki oyuncu arkadan geliyorlar.
Yani 13-0 gelirse şaşırmam Semih, öyle söyleyeyim sana.
Drone acaba onları tespit eder mi? Drone göremedi onları. Nerede olduklarını tam olarak bilmiyoruz.
Şu an ben de şaşırmam harbiden.
Şimdi Avova duvarı kıracak.
İnşallah ya.
Wallbang denemesi var. 2 ve 2 pozisyonun içerisindeyiz. Bir ultiye sahip, ultiyi kullanmak istiyor.
7 bu arada. Kelox'un canı kes.
Çok az yedi.
36 can Kelox içeriye doğru girmeyi tercih etti.
Helal.
Duvar
Oy.
Nice lan Turko.
Bu bir.
harika yakaladı rakibi.
Helal be oğlum.
Helal.
Helal lan sana Turko be.
Helal lan sana.
İşte Türko.
Bu 7.
İşte Türko.
Nice oğlum. Nice.
7-0.
Let's go.
7-0 haydi oğlum.
Ufukta görünen de 8-0.
Vazgeçti. Avova deneyecek mi? O da şöyle bir smoke
Vur oğlum bir tane lan.
Bu arada SMB şu an çok güzel oynuyor ya.
bıraktı hemen main tarafına. Brave içine girmek istemeyecek. Güzel bir smoke çünkü.
Ne zaman agresif, ne zaman geri
Bu arada Türko
Turko açtı.
şey yapacaklarını
Evet, çok sakinler
Kelox'u bulmuş.
biliyorlar yani.
A kısada.
kanka.
Evet.
Topya bas lan Brave.
Brave smoke'ta bekleyecek. Çok disiplinliyiz, kontrollüyüz.
Tam şimdi.
Bas lan.
Ah be.
Ya.
Herkes görevini yapıyor yine. Market tarafında bir fight olacak.
Normalde mesela B main'i full agresif oynuyorlardı kanka.
Mixwell pazar önünde, hatta
Bu el mesela geri oynadılar.
Evet.
içinde beklemeyi tercih ediyor. Pazara doğru hareketleneceğiz. Brave burada baskıyı kuruyor.
Ama eko olduklarını bildikleri için
Paranoyamız var. Taret onu gördü.
Yani agresif
mantıklı
Aldı ya.
oynayacaklarını da
yaptılar
Yine nasıl
biliyorlardı.
yani.
yakalamış? İki oyuncu
Kötü oldu.
Beyler
kaybediyoruz.
Çok iyi Turko.
çok iyi Turko.
Türko yine ayakta.
Güzel.
Türko gerçekten
Ultisi de var Türko'nun.
3 ve 3.
yıkılmaz bir kale şu ana kadar.
Resim var.
Ultisi de var. Bu ultisiyle bir arkadaşını kaldırabilir ki bunu hemen deneyecek.
Kaldır oğlum Turko.
Pazarda bir tehdit göremiyorum. Dikkat edelim. Power A site'ın içerisinde Sage
Para vur oğlum onu da. Free.
Power'a nice.
Helal be.
Nice.
bir de teçhite sahibiz.
Güzel lurk oğlum, helal.
Çevir oğlum, çevir
Çok
2 ve 4.
oğlum.
Bomba
güzelsiniz lan.
Sanki bu roundda korkacağımız pek de bir şey kalmadı gibi.
base'de bu arada. Sage niye bombayı almamış Turko? Ne yapıyorsun abi?
Yani Spike.
Site'ı özellikle korursa <laughs> Power'a.
Turko'nun işi vardı kanka. Entry alıyordu.
Onu unuttuk sadece. Spike almaya gitmemiz lazım bir spamdan.
Ah.
Ha gördü.
Brave son anda gördü.
Helal lan sana.
O
Helal lan sana.
Nice oğlum.
fight'ta kazandı. Avova'ya yakalayınca Koldamenta son kalan isim. 25 saniye var. Power onu gördü. Biraz zorlandı spray'inde.
Power'a.
Klasiğini çekti.
Power'a vur lan.
Bu kez onu denedi ama
Aman aman.
Olsun olsun. 7 can.
Koldamenta'nın iyi bir cevabı var.
NT NT.
Nice.
Fakat canı az ve
Nice.
Nice, güzel.
Turko yine 3 kill ile beraber kapatıyor. Yani biz birçok oyuncu konuştuk ama Turko'nun son roundlarda 3, 4.
O yüzden.
Tam bir kesişim kümesi gibi neredeyse iki tane. Okul zamanlarımı hatırladım resmen.
A'ya döndük ama bu sefer galiba yemediler ya.
İki tarafta bundan vazgeçecek tabii.
Onlar da dönüyor kanka bak.
İkisi de geri kaçacaklar. Bu arada bir tane oyuncu yakalanmış durumda.
Orada Kelox AP bekliyor, biraz sıkıntı.
Bir kişi düşürecek gibi duruyor ya.
Şimdi Kelox A main'de çok
Evet.
İnşallah mislerden.
yakın. Kolay bir vuruş oldu. Oraya biraz kontrolsüz çıktık.
Ah.
Kelox geri kaçacak. Hemen Avova'nın backup'ı da var yan tarafta.
Bir tane daha düşürmezse hala alınabilir round kanka.
A kısada. Oraya doğru bir teleport geldi. Brave'in de ultisi var bu arada ama henüz kullanmadı.
50 saniye.
Yani onların ultisi de bazen bu tarz durumlarda biraz kafa karıştırmak için işe yarıyor. Info alıyorsun veya site'ları arkalamak için. Power bir yandan A kısaya doğru gelecek. Şöyle bir yakına baktı. Kutu üzerini çekledi. Köşelere bakmaya devam ediyor.
Evet, şu an oyunu yavaşlatabilirler aslında da. Ne kadar yavaşlatacaklar?
Zaman azaldı ya.
Arkaya bir taret yapacaktı. Vazgeçti.
35 saniye.
Saniye kaldı, aynen öyle.
3-1 taktiği yapacağız. 3 kısa yalnız.
Hadi oğlum Power'a.
Bu pozisyon çok kritik bu arada.
Al oğlum entry'yi.
Oyunu açacaksak buradan açabilecek gibi duruyor.
Bir kill lazım oğlum.
Tareti bırakmadı.
Hiç atma ya, direkt çık.
Bir pick gelecek.
Aa!
Aa, timing de yakaladı.
Omen'ı son anda fark etti. Kelox main'in içerisinde doğru görünüyor bir
Okla beraber çıktı ya.
Abi.
paranoya. Kelox
Aa.
Ah be Kelox.
istediği kill'i çıkardı. Burada bir oyuncumuz daha fark edecek.
Güzel kaçırdı.
Miss geldi. Bunu cezalandırabilir miyiz?
Kaçırdı.
Duvar var. Bu duvarı kıracaklar. Kelox hamle
Çok çabuk kırdılar.
Vurma lan daha Kelox.
yapmaya çalışıyor.
Ne olur lan.
Brave'i de yakaladı. İyi bir performans bu sefer
İyi vurdu.
Yeter la, sal artık.
G2 Jet'inden, ardından Power iyi vurdu.
Nice lan Power'a.
Helal lan.
9 saniye Taret Spike'ı kurma denemesi olabilir.
Var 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 var. Winnable.
Daha fazla adam düşürmek istiyor. Yukarıdaki oyuncuyu
Ah!
Var olan.
Zaman yok ki.
fark eder mi? Zaman yok
Kuramaz, zamanı yok.
Zaman yok ya.
ama bir kill daha çıkarırsa çok
Ah be.
NT be oğlum.
güzel olacak bizim için.
NT be oğlum. Olsun.
Olmadı.
Ente.
3 oyuncu yakalıyoruz.
Olsun.
İlk kill'le G2 ancak ulaşacak.
NT.
Ultiyi de kullanalım. Roundları bir alarm bot tetiklendi. Mixwell hemen alarm
Baksana abi, korkuyorlar. Peeklemeye korkuyorlar ya.
Ancak Türko geri çekilince kimseyi fark edemedi tam olarak.
Mixwell oraya bam gibi peeklerdi normalde.
Mixwell'in bulunduğu pozisyon kritik. Biz B'ye doğru oyunu yıkma gayretindeyiz.
Boğdular ki kanka adamları.
Karşı tarafta
Evet evet.
Haritada hareket edemiyor lan
herhangi bir ulti
Özgüvenleri
G2.
söz konusu değil.
düştü, direkt düştü.
Bizde Brave ultisi özellikle B hücumlarında Kayıkhane tarafına kullanılabilecek bir ulti. Bunu belki tercih etmemiz söz konusu olabilir. Drone Avavo'yu görecek. Avavo'yu gördük. Burada easy erken bir dash basar mı Avovo? Paranoya'yı bıraktı yakın mesafe.
Oh, at flash at oğlum.
Bir de karanlık örtü bırakacak. Yakında olduğunu biliyoruz. İçeri girecek. Avovo heyecan yaptı.
Nice.
Oh.
Kapat oğlum oyunu.
Avovo heyecan yaptı. O heyecanı dindiren de Power oldu. Mixwell içeri girmeye çalışıyor.
Ne oldu, acelem mi var
Power!
Nice lan.
Oy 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 oy
Girdi
Çok iyi
oy oy.
entry'leri var bu.
lan.
Bravo.
Power'a da
Helal lan.
Koldamenta.
mükemmel bir iş. 5-0 entry ile
Şimdi öldürün oğlum.
Tamam, biliyorsunuz arkada olduğunu.
başlamıştı Bind haritasına. Devamı da burada geliyor.
Orada
Yeni biliyorlar.
Batu sende
hemen tarafı takası var.
Sakin sakin sakin.
oğlum o el.
Kayıkhane tarafında yerini biliyoruz.
Batu sende o el.
Çok güzel bir bre.
Geldi Brave, yakaladı onu.
Süper.
Hemen takaslamış oldu.
Çok güzel.
Nice be break.
Çok güzel.
Easy'den Spawn'a doğru güzel bir vuruş daha geliyor.
Kapat oğlum oyunun ki.
Kelox arkada kalan son oyuncu olacak.
Alamaz kanka Kelox'u
4v1.
Yine tek tek yakalanan bu kez G2 oluyor ve
zaten.
Kelox.
oyunumuzu hemen bıraktığımız yerden geri dönüş yapıyoruz.
Acelesi var ya. Berlin uçağına yetişecek yani.
Kelox.
Değişen bir şey yok. Oyun kontrolü yine Papara Supermassive Blaze'de.
Sus kanka.
Kelox yavaş yavaş geldi. Önce Spawn'a baktı, sonra merdivene.
Kelox kapa kanka bilgisayarı.
Arkadan gelmesini beklemedik. İyi bir deneme ama Brave.
Beyler. Nice.
Nice.
Yani o
Nice nice nice
Nice nice.
kadar oyuncularımız ön planda ki Brave'e sıra gelmiyor.
nice.
Yani şu an hani Brave'de sıra...
11'e 1 yok mu be?
Şey yerken konuşmamak gerekiyor.
Oo.
Kelox parayı düşürdü. Daha fazlasını istiyor. Çılgın çocuk.
Canı da az. Hala diyor.
Kelox neler yapıyor ya?
Şimdi bir heal almaya doğru gidecektir.
Canına bak.
Takım arkadaşından hemen heal desteği geldi Nuki'den.
Tabii Turko'nun ultisi yok. O yüzden hücumu tekrar 5 kişiye çeviremeyeceğiz. Eğer 3 tane kill çıkarmazsa bir anda.
Mixwell bayağı info aldı.
Olmaz.
Brave smoke içerisinde.
Omen de dönecek.
Yani yola doğru şöyle bir baktı smoke arkası.
Omen de dönüyor. Şu Mixwell'in üzerine oynasak ya.
Doğru cross'lu. Yakında kimse yok.
Onu bir çeklesek var ya, ne güzel olur ya.
Orada Mixwell'in tabii midde açıldığını bilmiyorum.
Hadi lan Turko.
Hadi
Farkında
Türko bakacak ona.
Türko.
Turko
büyük ihtimalle oraya
Bakacak
hadi oğlum.
bakabilir belki ama hayır, bakmadık.
gibi duruyor. Bakacak gibi. Ah.
Bakmayacak, bakmayacak ya.
Zorlandı biraz Mixwell.
Aa!
Kill'i aldı. Takasa. Ah, takasa çıkarken Russ'ı da
Vuramıyordum.
Abi easy.
Kanka.
kaybettik ve bir tane de bir baskı geldi G2'dan.
Ya gitti onu vurdu ya.
Olsun abi, olsun.
Yine
Olsun.
Aa.
9-2.
erken bulunan bir entry'li bir
Ölme.
Kanka bir tık
Tamam.
reaksiyon geldi.
geridesin Panky.
10'a 2.
Kelox'un B tarafında iki sıçramasıyla beraber
Tamam.
<clears throat>
kullandığı ulti kill'iyle birlikte ona biraz hazırlıksız yakalandık.
Ya. 10 yapalım, işletmeyelim daha doğrusu.
Sıkıntı yok. İkinci round çok çok önemli değil. 9 zaten Ascent'in saldırı tarafı için
12 demiştik, aynen öyle.
Gevşemeyin, gevşemeyin çocuklar.
mükemmel bir rakam. Ki 10 olma bile
Geliyor zaten.
Belli olmaz sağları solları
ihtimali var.
Yani son
bunların.
Sen ona 2 mi dedin?
zamanlarda Ascent'in hücumunda takımların ne kadar zorlandığını birlikte gördük.
Sağ ol.
2 saattir diyorum amına koyayım 10'a 2.
9 round bu aşamada yeterli. Mixwell şurada ilk kill'de çok
Klima reset attı. Amına koyayım klimayı.
Wolf'um biliyorsun bu işi ya.
zorlandı ama sonrasında iyi toparlıyor. Kelox ultiyle 2 kill buldu aynı zamanda.
Kanka 13-3 ya maç.
Geliyor sana arada böyle arada denk
Geliyor geliyor.
Son roundda istedikleri her şeye sahip olacaklar.
geliyor, geliyor, geliyor.
Biz de istediğimiz çoğu şeye sahibiz. 5 tane rifle'ımız var.
Ben de 13-5 diyorum bakalım.
Kelox burada operatörle açılmak isteyebilir. Izzy yine drone'la ilerliyor. Burada bir bariyer var. Bu bariyeri kırdık.
O yakalayabilirler.
Sage tek. Kelox ilk kill'i çıkarmış. Sage, Nuki.
Aa.
O da bir
Aman aman sakin,
Beyler.
kill buluyor ve maalesef 2 kill vererek
sakin.
Biraz tek tek piklemeler başladı ya.
başladık. Nuki daha da fazlasını aldı.
Evet, evet.
Takım oyundan kopuldu bayağı.
Beyler.
Çıkıyor.
Buradan geri dönebilir miyiz?
Beyler 10'a 2 demiştik.
Hayır, Nuki o da biraz yani oyuna girme çabasında.
Rehavet mi başladı? Bir şey oldu.
Ras sana kaldı oğlum, hadi 10'a 2.
Defans toparlar
Ve
Bu bir.
toparlar.
Okey, 9-3.
Ova'da son kill'i çıkardı. 9-3.
Yok ya, şimdi ilkini alırız biter ya.
G2 oyuncuları son bölümlerde
Ha 13-3 ya.
İlk el çok önemli.
8-0'dan sonra 3 round kazandı.
Tabii evet, yani biraz özgüven vuruşları bunlar. Kendilerini tekrar kendilerine getirmek için yaptıkları aslında hareketler.
İlk eli onlar alırsa yalnız.
Dediğimiz gibi 9-3 her türlü zaten
Bir tık sıkıntıya sokar kanka.
Evet, dönebilirler.
müthiş bir skor.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Özellikle tabancayı alırsak hiç risk yaşamadan, hiç stres yaşamadan hemen hızlıca 2-0'ı kapatabiliriz.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Hiçbir şey olmaz kanka.
Burada Nuki'nin de kendine gelmek için yaptığı ekstra denemeler, güzel vuruşlar.
Yani burada Izzy niye böyle bir tek başına hamle yapmış?
Biraz agresif oyun.
Yanında Turko da var.
Yani dikkat edersen Mixwell'in
Güven geldi de fazla
Burada
damga vurduğu bir round.
özgüven geldi bir tık galiba.
Nuki'nin damga
Evet.
evet ki sanki biraz ekstra oynadı ya.
vurduğu bir round. Kelox'un damga vurduğu bir round. Yani G2 oyuncuya biraz böyle hareketlenmeye çalışıyor. Tabii hepsi bir arada yapamadılar şimdiye kadar bunu.
A tarafına toplanmış G2. Direkt hızlı oyuncak
Bunlara özgüven gelmeden bitirmek lazım.
Tek tek birkaç round deneyebilirler.
Özgüven almadan geri.
Bakalım ikinci yarı başlayacak. Güzel bir tabanca rounduna ihtiyacımız var.
A'da retake'teyiz he.
Hem Bind'da hem burada çok güzel ilk roundlar oynadık.
4B'yiz kanka ya.
Hadi bakalım. Direkt wall mu açacak Türk acaba?
Tabancada çok rahat oynadık G2'ye karşı. Bizi hiç kolay bulamadılar neredeyse.
Muhtemelen.
Aynen açtı direkt. Açmadı.
Bakalım bu kez nasıl olacak?
Açtı.
Aşağı aşağı.
Kelox çok hızlı geldi. Oo, biz A'yı full teke bıraktık. 4B pikliyoruz.
Counter wall mu?
A dönüşü duvardan sonra evet, bir counter wall gelecek.
Counter wall.
Baba yürüyüşlere bak bak.
Aha anladılar.
Eğilerek herkes geçti kafayı göstermemek için duvar arkasına
Bizim takım
Güzel.
kadar.
anladı.
Komik bir görüntü oldu.
En azından wall harcattık.
Counter boost geldi. Zaten sesi duydu hemen ve infoyu aldık.
Hadi bakalım.
Tabi o duvar bayağı kalın yalnız.
Hadi bakalım.
<laughs> Yani
Evet.
Başlasın.
main'den gidersek ki gitmeyeceğiz.
Oh.
O duvarı
Main'den kimse
Tabii o duvar
kırmak biraz zor olacaktı.
gitmiyor.
bir tık kalın.
Güzel, mantıklı.
Bir şey diyeyim mi?
Çok güzel karar.
Aldık.
İlk önce kapıyı kırıyoruz.
Hadi bakalım.
Ay Heaven
Short'ta
Heaven'ı aldılar, evet.
almaları kötü oldu ama.
Ve şimdi Kelox bir headshot attı, geri
Vur onu. Aa.
Vuramadan Kelox.
kaçıyor. Dash'le birlikte kendi canını tazeleyecek oyuncu.
Ne diyorsun sen ya? Yalanı kes.
Oh,
Brave helal lan.
Brave çıkarmış.
başladı.
Helal lan buraya.
Brave helal.
Üstüne doğru gidebiliriz Power'a. Burada bekleme çabasında tareti var.
Aa, Kelox'a HD.
Şimdi Smoke'tan çıkma gayemiz var. Smoke'tan çıkacağız. Nükle'yi ilkini çıkardı.
Ah.
Allah kötü, çok kötü.
Burada sıkıntı var. Easy. Bir kill bulabiliyor.
Helal Easy.
Kelox. Mixwell derken yine 1'e 2'ye kadar geldi
Bravo oğlum. Yapma lan.
Ay.
Easy mücadelesini sürdürüyor.
Hadi Easy.
Nice.
Hele aldık bir bir.
Easy. Your time to
Hadi Izzy.
Yok, Smoke yok.
shine.
Ah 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 ah.
Nuki.
Hadi be.
Site'ın
Hadi be.
Güzel deneme.
sonuna geldi.
Be.
Zor bir retake'ti
NT NT.
NT
Güzel
her şeyden
NT.
deneme.
önce.
Aa neler yapıyor bak.
Ama 1'e 1'e kadar getiriyoruz.
Lan.
Nuki iyi bir headshot attı.
Piçe bak lan.
Evet, güzel bir şey attı ama zaten aslında Easy'nin 1 vs 3 kaldığında işler biraz sıkıntıya girmişti.
Oğlum şimdi bizim çocuklar sinirlendi. Ne yapacağını şimdi?
Şiletro Linalse sablık eden için teşekkürler.
Yani bunu söyleyebiliriz. Retake'e başlarken çok güzel killer alamadık.
Hoş geldin abi.
Ki hatırlarsan Brave'in kill'le başlamıştık aslında ama üzerine eş zamanlı şu kısadan site'e
Hayır şimdi ne yapacaksınız?
Peki force mu?
girişi çok iyi yapamadık biz retake'te.
Forcelamaz ya çocuklar.
Orada güzel bir cross yaptılar.
Çok riskli olur
Atmak olur kanka
Ve verim aldılar bunun
forcelarlarsa.
ya. Çok riskli.
içerisinden.
Evet.
Sıkıntı yok. Hala moraller yerinde. Şimdi bir eco round oynayacağız. Hatta burada belki Şeriflerle beraber biraz da zorlayabiliriz gibi G2'yu. Bakıyorum iki tane Şerif çıktı. Izzy ile beraber Rasta.
Bir drone kullanılacak, A'ya gelmek istiyorlar. Biz tek yapmayı çok seven bir takımız.
5B stack.
Papara Supermassive Blaze özellikle geçtiğimiz karşılaşmalarda da bu turnuvada bu stackleri Eko'larda
Tamam. Tamam. Bundan sonraki round göreceksiniz.
Risk aldı bizimkiler.
bolca tercih etti. Fakat stack yönümüz B'deydi.
Olmadı, yapacak bir şey yok. Şans yani.
Onlar tamamen A'yı tercih ediyorlar.
Olsun, bekleyelim B'de.
Spike sesini duyacağız. Hızlı bir şekilde üst üste iki roundda A'ya gelebilmeyi başardılar.
Kanka beklersek para gelmiyor Ferit. <laughs> Gitmemiz lazım.
O da var.
Tabii kill vermeden ölmeye çalışabiliriz burada. Belki top halde bekleyip sonra Spike'a ölmek de bir tercih olabilir.
Yo. Geziye çıktık gönül yolculuğu.
Rakibin spawn'ına doğru koşacağız gibi sanki yavaş yavaş.
Let's go.
Onların hepsi de site içerisinde yerleştiler. Özellikle main tarafında çok fazla kalabalık oyuncu var. Bu sessizlikten fark ettiler onlar da bir B tarafında stack olduğunu. O yüzden ona göre pozisyon alacaklardır. A arkasına doğru gelmeye başladı. Oraya doğru bir keşif oku var gelen.
Şuradan 2-3 kill çıkarsak kafi ya.
Burada göstermedik kendimizi. Çok güzel çok oku var.
Oy.
Bana geldi oklar
Power'a doğru geldi. Bir tane
Ne lan?
Oy.
ne amına koyayım.
daha geldi. O da Brave'e isabet etti. Bir kill aldık.
Oklarla
Güzel
O
saldırdılar amına koyayım oyuna.
Power'a.
klasiklerle biraz üzebiliriz orada. Biraz armor parçalayalım. Biraz silah düşürelim.
Kanka 1-2 kill alsak var ya mükemmel.
Biraz kaos olsun ama Mixwell buna izin vermedi.
Ne olmadı herhalde.
NT olsun.
Olmadı.
Nuke'in de yardımı var.
NT oğlum.
Tek silah.
Damage vurduk.
Hiç sıkıntı yok.
Armor almak zorundalar.
Ama iki tane de armor aldık oradan aslında.
Aynen öyle.
Sıkıntı mix ve
Enteresan.
Mid kontrolünü almaya çalıştılar hocam.
Duvar var herhalde, ona güvendi
Mid'de de 2 kişi var.
Aldı.
biraz da.
Counter wall mu açacaklar acaba?
Ay ölüyordu o baba ha.
Sage de oraya kadar yanaştı.
Olabilir.
70 kaldı.
Pazar ağzında Kelox'u fark ediyorum. O oraya kadar yerleşti. Biz savunmanın ağırlığını B'ye veriyoruz.
Sokmayız oraya ya. Geri çekildik bak.
Power
Çok güzel.
Helal lan, helal lan.
Güzel.
Turko vurdu.
Aldı. Turko aldı.
Çok güzel.
Çok iyi oğlum.
Bunlar güzel
Bitir oğlum, bitir.
Nice lan.
hareketler, güzel hamleler.
Helal lan.
Kayıkhanede iki oyuncumuz var.
Bitir.
Başka kill vermeyelim.
Güzel.
Çok iyi.
Göğüs göğüse.
Çok iyi.
Bitir.
Çok iyi be.
Harika.
Harika bir savunma.
Nice.
B bizim kalemiz oldu bu
Helal lan.
Let's go.
Nice, güzel güzel güzel.
roundda. 10'a 5 yaptık.
Bravo bravo bravo.
Farkı 5'e çıkardık.
Çok kolay gösterdik ya.
Bonus'a karşı bir oyuncu kaybı mükemmel.
Evet. Ve çok kolay gösterdik.
Bu eli de aldık mı?
Yani crossfire'ları koyduk.
12.
Herkes cross'una gelen oyuncu takır takır vurdu.
Ekolar çünkü bu eli alırsak.
Hiç sorun yok. 4 oyuncu birden yaşıyor. Silahları sakladık.
Şansları var mı kanka?
Şimdi armor'ları alacağız. Sadece bir oyuncu silah çekecek
Var kanka.
Var.
tekrardan ve
<laughs>
Var kanka.
sorunsuz bir anti bonus
<laughs>
Doğru.
oynamış olduk böylece. Spike Plant de vermedik.
Bakacağım Ruslar. G2 o hareketten sonra.
Burada son Turko'nun pozisyonunu göreceğiz.
Bakıyorum.
Burada Ras yardım ediyor. O da Wallbang'le beraber Nuki'yi yakalıyor.
Şimdi 10'a 5 kritik bir round. Golden silahı yok bu arada. Yani hani Şerif'le oynayacak Violent'larını.
Oo, Burada çok aktifiz.
Uzun video.
One way smoke olmadı bu tam olarak.
Şu setup şekli. Bir daha geliyorlar. Tadından yenmez.
Güzel.
Dikkat etmemiz lazım.
Drone gelecek.
Of, drone işaretledi. Yem olmaya çalışıyor şu an Brave.
Çok iyi kaçtı yalnız Brave ha.
Paranoyasını hazırladı, çıktı. Ah, Easy'den line up gelebilirdi
Be.
Hepsi kör.
ama orayı biraz Girdi.
Easy ölecek.
Ve site arkası yalnız Oradan güzel bir headshot var.
Çok güzel lan Power'a.
Power'a.
Oraya doğru bir duvar gelecek. Power'dan iki mermi daha geldi. Duvarı da indireceğiz neredeyse oradan. Şimdi bir tane hücum tecridi var. Onu kırmamız söz konusu olmayacak.
Bekliyor Power'a. Bir tane daha vurmayı bekliyor kanka.
Ama Power'a Heaven altından kaçıyor.
Hadi lan Power'a.
Abi.
Brave'i yakaladı eş zamanlı olarak.
Vurdun ona headshot'ı.
Oraya doğru gelen çok güzel bir şok oku var. 34 can ve Power'a
Ah be.
Canı çok azaldı şok okuna ya.
Kötü.
2 vs 3. Her şey çok kötü değil.
Ay lan bir çıksa oradan var ya.
Kötü değil. Bir can tazelemesi söz konusu. Kazanılabilir bir 2v3 olduğunu söyleyelim.
Hadi lan Batu.
Ras ilerlemeye çalışacak. Onun da killerine ihtiyacımız var. Tareti kırıyor ilk etapta.
Kötü ok mu? Kimseye göstermiyor.
Canı tahmin etmemiz lazım. Heaven altında diğer oyuncu Turko cross koydu, atlayacak. Alarm bot hemen kırıldı.
Çok güzel.
Güzel bir oyun şu ana kadar Turko.
5 mermi.
Nice.
Helal.
Helal. Biter.
Yıktı
Biter.
Abi oğlum Turko.
Maç biter baba.
G2'ya büyük geldi.
Çok iyi oğlum lan.
Bu elle maç biter baba.
İnanılmaz ya. Yani hiçbir round kazanılabilir değil
Çekiyor amına koyayım 2-0.
Bu elle maç
G2
Let's go.
biter.
açısından.
Bitti.
O kadar rahatız ki. Tamam sorun değil. 2 vs 3 mü?
Turko ile Power'a yani felaket vurdular ya.
2 vs 4 mü? Olur. Alırız. Onu da alırız.
Şu Turko
Yani müthiş oynanmış bir
Aynen oğlum Turko.
inanılmaz oynadı ya.
Ağzım açık izledim kanka.
At T-Bag'i oğlum.
Evet.
İşaretliyor. Bak sen buraya
At
Fena vurdular.
bak diyor.
T-Bag'i oğlum.
Ben atlayacağım, alttakini vuracağım diyor. O kadar eminler yani.
Türk harbi kendi
Güzel.
Yine 9'a 9
11-5.
performansına geri geldi.
Sage performansı.
Müthiş.
İşte G2'nun umutlarını neredeyse
Çok iyi ya.
Çok güzel, çok sakin oynamışlar lan.
tükettiği round bu. Kazanmak zorundalardı. Bir geri dönüş için.
Peki 13-6 dediğimi hatırlayan var mı?
Bonusu kaybettiler. Üzerine bu roundu kaybediyorlar.
Yani 4-0'la geliyorlardı buraya aslında.
Evet.
Ben 13-5 demiştim kanka, bakalım.
Gayet iyi bir dönüşü, bir reaksiyonu vardı G2'nun.
Ben 13-3 demiştim, ben zaten elendim.
Ama çok güzel kestik bunu ve şimdi Eko'ya gitmek zorundalar.
Semih neyine giriyoruz? 13-6 13-5 çabuk söyle.
Bu bizim 12 bulmamız anlamına gelecek.
Hiç 5'e yine kanka.
Hata yapmazsak 7 tane Berlin puanı.
Ya oho.
Hata yapmazsak 7 tane Berlin puanı. Şimdi Kelox'ta bir ulti olduğunu belirtelim. O yüzden dikkatli oynamamız lazım. Bu ultiyle de olsa bu roundu kazanmaya çalışacaklardır.
Selvi sus kanka amına.
Drone eşliğinde <laughs> ilerliyor Kelox.
Kelox yavaş yavaş geldi. Oraya doğru bir dikkat edelim.
Arda Turan.
Sova ultisi var. Brave dodge'ladı ama bu arada Aksa kontrolünü kaybettik ama Kelox kaçırmasına rağmen tekrar bıçaklarını yeniledi.
Ah be.
Brave'den güzel bir cevap var.
Prefire atıyor ya bir de. Bıçağı.
Fakat çok erken bir entry verdik. Turko hala B tarafında yeni bir counter wall bekliyor.
Okudu.
O kadar çok kullandılar ki.
Türko okudu oyunu yalnız. Harbi harbi okudu.
Yani bir daha yaparlar diye
Büyük okudu ya.
Yapın lan.
merakta.
Yok ama kırılmasını bekleyecekler.
Birazdan oraya doğru slow
Aynen.
Evet beklediler.
bırakacak ve önce bir heal verdi Brave'e.
Gördü.
Gördü gördü.
Güzel bir slow.
Ulan belki de heal vermese bir
Şimdi smoke geldi.
Çok güzel abi.
headshot'ı vardı ha.
Hiç zorlamadı bak, direkt çıktı.
Mesela oraya bir taret bıraktı ama taret şu an kör. Önünde bir smoke var. Brave oraya doğru bir flash bıraktı.
Çok güzel flash lan.
Paranoyası sonrası Turko. Üzerine baskı gelecek.
Ay!
Turko iki mermi attı.
Oy!
Turko tıklıyor amına koyayım.
Brave'in yardımı var.
Oy oy oy
Bir tane daha vuruyor.
Ne diyorsun
oy oy!
Turko resmen aim
sen?
Bot vuruyormuş gibi vuruyor adam beni ya.
antrenmanı yapıyor.
Kanka
Turko sen nesin ya?
Oğlum bu ne?
inanılmaz oynuyor şu anda.
Oğlum sanki
Turko'ya iki mermiden fazlası da gerekiyor.
Tam bir Turko amına koyayım ya.
2 KD'yi de geçti Turko.
Ranked
Tıklıyor ya.
İstatistik kasıyor artık.
oynuyor da G2 yok karşıda.
<laughs> G2 diyor ya.
7 tane Berlin puanımız var.
Şehri kalk dediğim.
Ascent haritasında 12-5 öndeyiz.
13-4.
Bak şuraya tıkı bak.
Yenmiştik G2'yu kendi seçtiği haritada.
Tık.
Dınk.
Kendi seçtiğimiz haritayı şu anda 12-5 üstünlükle götürüyoruz.
Çok iyi.
Berlin bekle bizi <laughs> falan yazıyor lan chat'e.
Muazzam. Muazzam oyuncularımız ancak buraya kadar bu şekilde mükemmel gelebilirdi. Şimdi kazanmamız gereken
Gitsinler birbirine olur.
Mixwell.
son round, vurmamız gereken son darbe.
Git heal alalım. Hadi. Uğraştırma.
Turko hemen duvarını koydu. Agresif bir savunma mı yapacak yoksa takım arkadaşlarıyla beraber biraz kontrollü mü kalacak, onu göreceğiz. Duvara birkaç mermi var. Turko o fight isteyebilir. Orada bir gap oluştu şimdi. O yüzden biraz tedirgin. Oraya doğru şimdi Mixwell geliyor.
Gördü drone.
Drone Mixwell'i işaretleyecek mi? İşaretledi. Turko baskı arttırmak isteyebilir. Şöyle baktı, hemen geri çekildi. Bir tane slow bıraktı.
Ah be.
Zorlamayacak. A tarafında <coughs> savunmamız retake'e yerleşmiş durumda.
Gördü mü?
Sadece zaman zaman Power'a bir gir çıkla beraber Heaven'dan info alıyor. Kelox kısaya çok yakın.
Bu arada tecritimiz falan her şeyimiz var.
Yaklaşacak. Kısaya baktı.
Evet, döndük gene A'ya ya.
Büyük ihtimalle iş full retake'e kalacak gibi görünüyor Karan.
Tecrit.
Ama o kadar çok ultimiz var ki artık tecrit olmak üzere.
Geliyor mu?
Avantajımız çok fazla retake için. Power'a şimdiden tecritini koymaya hazır. Sesi duyar duymaz Spike'ın koydu ve tecritle beraber. Bakalım retake başlayacak.
Kurdular.
Sova ultileri yok. Sova ultileri yok. O yüzden çok rahatız. Kill vermeyelim Kelox.
Ne oluyor lan?
İki oyuncu birden yakaladılar bizden.
Ne oluyor lan?
Batu. Batu senin ellerin. Sevdiğin eller Batu.
Ah!
Batu.
Batu!
Batu değilmiş, izleymiş bu.
Easy.
Nice lan size.
Nice lan.
Easy için bir kill daha lazım
GG.
Let's go.
sadece. Avrupa'da ve Papara Supermassive Blaze ilk defa
Şapka çıkarttı.
Helal.
Türk
Helal olsun be
Helal lan.
takımı
size.
Helal lan size.
dünya genelinde uluslararası bir turnuvaya katılmaya hak kazanıyor.
Vay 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 vay.
G2'dan rövanşı aldık.
Yani
Üçümüz.